Evet arkadaşlar, çemen tarifiyle tekrardan beraberiz. Öncelikle malzemeleri veriyorum. Hızlı bir şekilde geçiyorum. altı saat kaynattığımız kemik suyumuz burada. Kemik suyunu nasıl yaptık? Kemikleri aldık. İlikli kemik, üzerine su, çok az tuz. Başka hiçbir şey yok. altı saat altı kısık bir şekilde kaynadı. Sarımsağımız mevcut. Sarımsağı robottan geçirmiyoruz. Robottan geçince tadı değiştiğini düşünüyorum. E, havanda dövüyoruz. Acı pul biberim, dileyenler tatlı da yapabilirler. Tatlı toz biberim, çemen tuzu, karabiber, kimyon, tuz, birazcık da salçamız var. Hemen başlayalım arkadaşlar. Şimdi bu baharatların hepsini tavamızın içerisine alıyoruz. Baharatlarımızın ve sarımsağımızın tümünü tavamızın içine aldık arkadaşlar. Şimdilik salça şurada kenarda duruyor. Ee, arkadaşlar baharatların belli bir kıvamı yok. Göreceli bir şey. Mesela e, bir çay bardağı acı pul biber kullanıyorsanız e, diğer malzemeleri onun yarısı kadar koyacaksınız. Bu size kalmış bir şey. Yani ne kadar çok yaparsınız, ne kadar az yaparsınız e, bilemediğim için tahmini olarak bir ölçü veriyorum. Pul biberden yola çıkın. Bir çay bardağı ise eğer acı, diğer tüm malzemeler onun yarısı kadar. Yalnız kimyon, karabiber ve tuz birer tatlı kaşığı. Tuz hiç koymayabilirsiniz. Yalnız biz biraz damak tadımız tuzlu olduğu için tuz koyuyoruz. Çünkü zaten baharatların hepsinde tuz mevcut. Karabiber de kimyon da isteğe kalmış olan bir şey. Damak tadınıza kalmış olan bir şey. Şimdi kaynatmış olduğumuz et suyunu ilave ediyoruz. Aldığı kadar bir et suyu ilave edeceğiz arkadaşlar. Ve karıştıracağız. Bir hamur kıvamına gelene kadar karıştırıyoruz. Ve evet, iyice karıştı. Gördüğünüz gibi kıvamı gayet güzel ve inan ki şu anda bile buram buram güzel kokular geliyor. Şimdi bunu ocağa alıyoruz. Tavada yapmamızın nedeni de ocakta pişirecek olmamız arkadaşlar. Bakalım. Evet, bunu şimdi yaklaşık beş altı dakika ocakta bir karıştıra karıştıra pişireceğiz arkadaşlar. Yalnız dikkatli pişirmenizi tavsiye ediyorum. Altını kısın, arada kapatın. Birkaç dakika zaten fokurdayacak, tamamdır diyeceğiz. Biz bir kenarda kaynarken bir tatlı kaşığı kadar salça aldık. Üzerine yarım kepçe kadar kemik suyu döküyoruz. Bunu açıyoruz arkadaşlar.
Ve birkaç dakika pişirdik gördüğünüz gibi. Şimdi ocaktan alıyoruz arkadaşlar. Bu salça isteğe kalmış olan bir şey. İsteyen koyabilir, istemeyen koymayabilir. Ben sevdiğim için koyuyorum arkadaşlar. Şimdi salça suyunu da ekledik. İyice harmanlıyoruz. Ve son olarak ceviz ilave ettik. Bu aşamada ceviz de isteğe kalmış olan bir şey arkadaşlar. İsterseniz ilave etmeyebilirdiniz. O yüzden malzeme listesine koymadım. Ama ben ilave etmek istedim. Sevdiğim için ben koydum. İyice karıştırdık. Benden size küçük bir tavsiye arkadaşlar. Elle yoğurmanızı tavsiye ederim. Ben size kaşıkla bir yere kadar oluyor çünkü. Biz şimdi kaşıkla yaptık. Ama siz elle yoğurun. Ve burada bitiyor arkadaşlar çemen tarifimiz. Çemen bir kış kahvaltı yiyeceğidir. Dilerseniz bunu kahvaltılarınızda yumurtayla kavurarak yiyebilirsiniz. Dilerseniz kıymayla kavurarak yiyebilirsiniz. Dilerseniz kahvaltılarınıza tereyağı, kaymak gibi eşlik eder bu da. Çok da güzel bir kahvaltılıktır. Deneyenler şimdiden afiyet olsun diliyoruz. Bize de afiyet olsun bu arada. Ve pastırmalı çemende görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videomuzu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. İstediğiniz herhangi bir tarif varsa yorumlara yazın arkadaşlar. Onu da yapalım beraber. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.